Akaryakıta yapılan ÖTV zammı da biliyorsunuz gündemde. Bir taraftan vatandaşın dilinde.
Evet. Çok
Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı esnafa verileceği açıklanan sözde desteğin daha verilmeden akaryakıta yapılan zamla birlikte geri alındığını savundu.
5000 liranın üstüne <laughs> çok iyi geldi.
Bununla ilgili açıklaması zaten geniş şekilde gazetelerimize yer almıştı. Bu konuya tepki gösterdi. Erdoğan ve AK Parti iktidarının milletin aklıyla alay ettiğini söyledi Hasan Baltacı akaryakıta yapılan ÖTV zammıyla ilgili.
Burada işte ÖTV, yani burada aslında akaryakıt istasyonu sahiplerine ya da benzin mazot satanlara yarayan bir zam da değil bu. Devletin bu akaryakıt üzerinden almış olduğu vergiye koymuş olduğu bir zam. Yani aslında eleştiri şu, çünkü bundan birkaç gün önce işte destek paketi açıklıyorsunuz. Ama birkaç gün sonra bu sefer kat ve kat fazlasını akaryakıt üzerinden geri alıyorsunuz.
Misliyle.
Misliyle geri alıyorsunuz. Çünkü yani öyle şimdi küçümsenecek, küçük görülecek falan bir akaryakıt zammı değil. Ben mesela buradaki eleştirimi şunu yapıyorum. Mesela şu anki içinde bulunmuş olduğumuz dönem nedir? Çiftçinin ekim zamanıdır, tarla sürdüğü zamandır. Hani traktörünü, işte tarım aletlerini en fazla yoğun olarak kullanmış olduğu zamandır. Ama şimdi buna karşı bakıyorsunuz 70 kuruşun üzerinde neredeyse 1 liraya yakın bir mazota zam geliyor. Şimdi böyle bir durumda çiftçiye bir taraftan destek verirken öbür taraftan da masraflarını katlıyorsunuz. Yani bir çelişki var. Bunu anlamak mümkün değil.
Evet.
Evet, evet, kesinlikle.
Ya zammın olduğu gün ben kardeşimi Çanakkale'ye götürdüm. Buradan arabamın deposunu
Giderken aldığınız yakıta, <laughs> gelirken aldığınız yakıta bakmak.
280 sabahleyin 280 lira civarında bir şey, evet.
Yakıt aldınız.
Oraya gittim. Orada bir daha doldurdum. Aynı araba.
Aynı litre.
Kimin <laughs> arabası?
Aynı litre. 320 liraya da orada doldurabildim.
40 lira.
Evet.
Evet.
Yani bu sadece düz bir hesap.
Erkan Yılmaz'ın arabasıyla gittim hatta.
40 lira.
Bu ben
Size bir şey diyeyim mi? Şu da kurtarmıyor artık.
binek araçla gittim.
Ben hep 50 liralık yakıt alıyorum tabiri de artık kurtarmıyor.
Yani
Ama işte
tabii artık o 50 lira 40 lira oldu.
çiftçimiz ne yapsın? Şoför esnafımız ne yapsın?
Evet,
Yani şu
Yani
tam onu diyeceğim.
an en
Yani
şoför esnafımız.
fazla ihtiyaç duydukları dönem mesela. Çiftçinin en fazla ihtiyaç duydukları dönem.
Kamyonlarımız, minibüslerimiz, otobüslerimiz.
ya benim gittiğim araba binek bir araç. Şimdi bir kamyon benim gittiğim yola muhtemelen 1000 liranın üzerinde yakar. Yani çok üzerinde yakar.
Zaten 3000 lira destek verildi zaten. Fazlasıyla alındı şu anda.
Evet. Sadece bir seferinde muhtemelen 500 lira falan da bir zarar etti. Bir seferde.
Ya işte diyorum şoför esnafımız ne yapsın?
Tek sefer.
Özel halk otobüslerde kartlı sisteme geçmeden inşallah yeni bir zam yapmaz. <laughs> Yani
Ya o konuyu ben şurada hani bir yuvarlama kelime söyleyeyim. Şimdi bu kartlı sistem noktasında İşte 15 gün sonra, 20 gün sonra bu kartlı sistem hayata geçecek diye açıklamalar yapıldı. Tamam. Şoför esnafını da sıkmak istemiyoruz. Belki hani buna geçilmesini istiyorlar, geçilmesini istemiyorlar falan var da. Yani şimdi ortada verilen bazı sözler var, bazı çalışmalar var. Şimdi biz en son belediye meclis toplantısında işte kartlı sisteme de geçildiği için esnafa da işte uzun süredir zam yapılmadığı için dolmuş ücretlerine zam yapılmadı mı? Bu ibare kullanılmadı mı?
Evet.
Kartlı sisteme geçildiği için bu ibare kullanıldı.
Evet.
Yani şimdi 15 gün denildi, 20 gün denildi. İşte şehirde işte bu kartlı sistem için cihazların konulacağını, otobüslere cihazların yerleştirileceği söylendi. Yani ben ne o hani örnek olarak gösterilen bir otobüsü piyasada görebiliyorum. Hani kartlı sistemini görebiliyorum. Ne herhangi bir şehrin bir noktasında bir kartlı sistemle ilgili bir çalışmanın yapıldığını görüyoruz. Ne de herhangi bir dolmuşa işte bu cihazın alımı noktasına, bağlanması noktasında bir çalışma olduğunu görüyoruz. Yani şimdi 15 gün dediler, 20 gün dediler, bir ay oldu, 1,5 ay oldu, 2 ay oldu. Zaten bunun öncesi de vardı.
Kartlı.
Aralık ayında geçiyorduk, Ocak ayında geçiyorduk, Şubat ayında geçiyorduk, Mart ayında geçiyorduk, Nisan ayında, yani bu şekilde devam ediyor.
Mayıs. Haziran geldi.
Yani şey yok artık hani, yani tamam bazı ibareleri kullanalım.
Ve kooperatif bu noktada hiçbir açıklama yapmıyor.
Ya o zaman şunu söylesinler.
Hiçbir bilgilendirme yapmıyor.
Bakın o zaman şunu söylesinler. Desinler ki arkadaşlar pandemi sürecinde biz bunu yapamıyoruz. Pandemiden sonra yapacağız diyelim.
Bir beklenti içinde olmuyor.
Yani bir beklenti yani bu ay geçiyoruz, 15 gün sonra geçiyoruz, 20 gün sonra geçiyoruz gibi tabirler kullanmak yerine yani biraz daha hani vatandaşa yönelik hani bence geçmeliyiz.
Geçelim artık. Evet. Artık geçelim şunun için.
Yani 2015 yılından bu tarafa, 2016 yılından bu tarafa biz kartlı sisteme geçiyoruz.
Evet. Artık geçelim. Çünkü kartlı dediğin gibi kartlı sisteme geçeceğiz diye zam da yapıldı.
Evet.
Ya Türkiye'de kartlı sistemin de olmadığı 5-6 tane il var.
Burada
Onlardan bir tanesi Kastamonu. Bir de böyle bir durum da var.
Evet.
yani artık ne olacaksa olmalı ki insanlar da ya bu çok zor bir şey değil. Tamam, kartlı sistem olduğu zaman belki daha nakit noktasında daha sıkıntı olacak vesaire ama eksileri var diye düşünülürken artıları da çok fazla artıları da var. Onun için
Ya mesela şu pandemi döneminde para alışverişinin en fazla olduğu, hani sürekli para alışverişinin olduğu en önemli merkezlerden bir tanesi halk otobüsleridir. Yani şu süreçte bence en önemli hani yapılması gereken adımlardan bir tanesi kartlı sistemdir. İnsanları hani bu temassızlık uzak tutmak için.
evet.
Yani bakın şu anda ben şöyle söyleyeyim. Halk otobüsleri şoförlerinden hastanede korona nedeniyle yatan insanlar var. Hayatını kaybeden insanlar oldu. Halk otobüsü şoförlerinden. Vatandaşından geçtim. Bu mesleği yapan şoförlerden bahsediyorum. Yani En başta kooperatifin bu işe sarılıyor olması lazım. Kendi personelinin sağlığını düşünerekten bunu sarılıyor olması lazım.
Evet.
Yani sadece kartlı sistem değil. Bu kartlı sistem hayata geçtikten sonra şoförün bulunmuş olduğu alana kabin yapılıp o kişinin vatandaşla irtibatın tamamen kesiliyor olması lazım. Bütün hani dikkatinin yola bağlanıyor olması lazım. Hani para alışverişinde mesai harcamaması lazım.
Evet.